Determination and
Azmimizi ve muhabbetimizi nasıl arttırabiliriz?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
It is important not to fall into a routine.
Önemli olan burada bir sıradanlığa düşmemektir.
You lose determination and you lose the love and the passion
Azmini ve muhabbetimizi
when you start doing things
kaybedersek
without thinking.
düşünmeden yapmaya başlarız şeyleri.
It becomes a routine.
Robot gibi olmaya başlarız. Bu bir sıradan olur her şey.
If Allah gives us all the rahmat in the world
Allah bize bütün dünyadaki rahmeti verse ve ve biz Allah'ın rahmetini hatırlamıyorsak,
and we are not remembering Allah, then even that rahmat becomes a routine, boring,
işte o vakit o rahmet bile bir rutine dönüşür, sıkıcı hale gelir ve şikayet etmeye başlarız.
complain, stuff.
Estağfurullah.
So the determination, the azam,
Demek ki azim burada
it is important for us always to sit and to think.
bizim için önemlidir. Her zaman oturup düşünmemiz ve hatırlamamız.
Isn't the whole idea about remembering?
Bütün hatırlamanın bütün amacı bu değil mi?
Say La ilaha illallah maybe millions,
La ilahe illallah değil mi? Belki milyonlarca milyonlarca kere diyebiliriz ama bu yeterli midir?
but is that enough? No, it's not enough. We must say more. How it can be
Hayır. Daha fazla demeliyiz. Nasıl olabilir?
when you just say La ilaha illallah and you don't put anything?
Nasıl boş olabilirsin? La ilahe illallah dersin ve hiçbir şey onun içine koymazsın.
At that time it becomes a routine.
İşte o vakit o bir e, sıradan bir şeye dönüşür.
At that time you lose faith, determination,
O zaman imanını kaybedebilirsin.
muhabbat.
Muhabbetini ve azmini kaybedersin.
You lose that because you're just saying with your tongue, you're not saying.
Bunu kaybedersin çünkü sadece orada dilinle söylüyorsun, kalbinle söylemiyorsun.
How do you say something with your heart? You put your heart
Bir şeyi nasıl kalbinden söylersin? Kalbini onun içine koyduğun vakit.
connect it with your heart.
Kalbinle bağlantı kurarsan.
You're doing the zikr, sit down.
Zikir yapıyorsun, otur ve otur ve sadece e, aklını oralara buralara gönderme.
Don't sit down and make your mind to wander around. Sit down and really put your heart there and say, Ya Rabbi, you are always remembering.
Otur oraya, kalbini koy oraya ve söyle: Ya Rabbi, sen her zaman beni hatırlıyorsun, ben her zaman unutuyorum.
I always forget. Ya Rabbi, give me this opportunity to remember.
Şükür Ya Rabbi de. Beni bağışla, bana verdiğin bu imkanı seni hatırlamam için.
I give, give me the power to remember. At that time you sit down and that power will come, that determination.
Ben acizim, bana güç ver dersin. İşte o vakit oraya oturduğun vakit o güç sana gelir, o azim sana gelir.
And more you're putting that in, and more you say, Shukur Ya Rabbi, thank you, thank you.
Ve onu içine daha çok koydukça ve daha çok şükrettikçe, teşekkür ettikçe Rabbimize, o zaman daha çok sevgi gelir sana.
More love. People are afraid to do all this.
İnsanlar bundan korkuyorlar, bunları yapmaktan.
They say, oh, that's fake.
Diyorlar ki ya bunlar sahtedir.
Oh, that is just made up. Or you have to force yourself.
Bu sadece uydurmadır. Kendini zorlamalısın diyorlar.
That's why the Holy Prophet
O vakit niye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki
if you know What I know, you're going to laugh.
Eğer benim bildiğimi bilseydiniz çok az gülerdiniz ve çok ağlardınız diyor.
And another ayat says, you cannot cry for the sake of Allah, force yourself.
Ve bir başka ayette diyor ki eğer Allah Allah için ağlayamıyorsanız kendinizi zorlayın ağlamak için.
They say everything has to be natural when it's in the Allah and spiritual.
Diyorlar ki her şey doğal olmalı Allah yolunda ve ruhaniyette.
When it comes to the ego, egoistic way, your spirit can be screaming to say, no, don't do that.
Ama nefse gelince nefsani yollara ruhun senin haykırabilir, bunu yapma der ama sen yine de yaparsın onu.
And at every angle, from the television to everything else, is brainwashing us to do the wrong things, forcing us to do something that is unnatural, that we don't want to do, that we don't like to do.
Ve her her açıdan, televizyondan ve her şeyden beynimizi yıkıyorlar. Yanlış şeyleri yapmamız için. Bizi zorluyorlar. Bu bize doğal gelmeyen bir şey, yapmak istemediğimiz şeyleri bile.
But because there are thousands of voices telling us, do it, do it, do it, do it, do it, do it, we do it.
Ama binlerce ses bunu yap dediği için biz bunu yapıyoruz ve diyoruz ki işte bu doğal bir şey diyoruz.
And we say, well, that is natural. When it comes to spirituality, we are forcing ourselves.
Ama ruhaniyete geldiğinde kendimizi zorlamalıyız.
You must, you must remember, you must put yourself in that position of strong faith.
Kendimizi bu güçlü iman durumuna koymamız için uğraştığımızda diyorlar ki bu sahte diyorlar.
Say this is fake, no, it's not. So,
Hayır, öyle değildir.
increasing your muhabbat, increasing your determination, remember the favors of your Lord.
Muhabbetini yükseltmek ve azmimizi arttırmak için Rabbimizin bize nimetlerini hatırlamalıyız.
Remember your Shaykh. Remember the Jama'at.
Şeyhimizi, cemaati hatırlamalıyız.
Remember, this is something that we talked about a few days ago.
Hatırlayın, bunu birkaç gün önce konuştuyduk.
Remember the feeling when you first met Shaykh.
Hatırlıyor musun? Şeyh Efendi ile ilk tanıştığımızda neler hissediyorduk? O içimizdeki arzuyu, o birka, ilk birkaç ay, birkaç e, gün, birkaç ay kalbimizde neler oluyordu?
When you first met him, first few weeks, first few months, what was there in your heart? You remember, because after a while, certain things fall into a routine, and forget.
Ve hatırlamalısın. Çünkü belli bir zaman sonra o sıradanlığa düşüyoruz ve unutuyoruz nereden geldiğimizi, nasıl olduğumuzu.
We forget how. So when we remember, we try to connect.
Ve kendimizi bağlamaya hazırla çalıştığımızda Allah bize daha fazla güç verir ve bağlantıyı yapabiliriz.
Grant us more power to connect, and that power will some way, somehow, Shaykh to you, and will be there.
Bir şekilde şeyh sana ulaşır o zaman. Ve muhabbet de orada olur.
This is not just a feeling.
Bu sadece bir hissetme değildir.
How much himmat you get,
Ne kadar himmet alacaksın, ne kadar muhabbet alabilirsin.
get depends on your
Bu, bu senin hizmetine bağlıdır. Ne kadar servis hizmette bulunursun.
once you do the service, once you
Bir kere hizmet et, et, etmeye başladın mı ve himmeti, himmet sana geldiğinde muhabbet de gelir.
you get the himmat, you get whatever that you think you can do.
Ne yapabileceğini düşünüyorsan bu hizmettir.
Some they come here,
Bazıları buraya geliyorlar ki sadece mesela mescidi temizliyorlar.
the masjid. Some they coming here and they're building something.
Bazıları geliyorlar bir şeyler inşa ediyorlar.
Some they coming here the toilet.
Bazıları geliyor ki tuvaletleri temizliyorlar.
We don't need people to do all this, by the way.
Biz insanların bunları yapmasına ihtiyacımız yok.
We do this anyway. Think that people are coming here and tell people.
Biz bunu zaten yapıyoruz.
No, we don't tell nobody to come.
Ama biz insanlara gelin bunu yapın da demiyoruz.
They want to do something, we say these are the things available.
Bir şey yapmak istiyorlarsa bunları yapabilirsin.
Not required.
Bunlar müsait diyoruz.
But if you're not here, you are elsewhere.
Elhamdülillah. Ama burada değilsin, başka bir yerdesin.
Think of a way to serve your Shaykh in this way.
Bir yol bul şeyhine ve bu yola nasıl hizmet edebileceğini.
Even if it's spending one word. These days, especially with the technology, you can use that to advantage.
Bir kelimeyle bile hizmet edebilirsen, özellikle bu teknolojiyi biz kullanıyoruz.
We use the technology for the ego ninety-nine percent
Bu teknolojiyi yüzde doksan dokuz nefsimize kullanıyoruz zaten.
for the sake of
Allah için, Allah rızası için kullan bunu.
Alhamdulillah. Some people, they put it on their Facebook.
Ve diyorum ki ben, elhamdülillah diyorum, bazıları Facebook hesaplarına koyuyorlar.
At least the words of our Shaykh, Hadith Sharif, Ayat al-Karima, that is something.
Hiç olmazsa şeyhimizin sözlerini, hadisi şerifi, ayeti kerimeyi, bu da bir, bir şeydir.
You cannot do that, very easy.
Bu çok mu zor bunu yapmak? Çok kolay.
There are others who are taking the words of our Shaykh, Shaykh and translating
Bazıları şeyhimizin sözlerini alıyorlar ve bunları tercüme ediyorlar.
or putting it, transcribing, writing down all the words.
Ve onu alıyorlar ve onu bütün sözlerini yazıyorlar, yazılı hale getiriyorlar.
And some, and you see now, this is not according to how much uh, power you have, how much money you have, it's how much your heart is working.
Ve bazıları görüyoruz ki bu, bu ne kadar kuvvet, güç sahibi olduğuna bağlı değil, ne kadar ne kadar kalbinin çalıştığına bağlı bir şey.
They have so many children they have to take care of.
Pek çok çocukları var onların. Ee, ama hala bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
They're still doing things and we're watching to see. Is he going to stop or not? He doesn't stop.
Görüyoruz ki bunlar devam ediyor mu, duruyor mu?
That they do.
Devam ediyorlar.
Once in a while they do a big work that we see so many of our guys with all their technology, all their money, all their time, they're not doing it.
Arada bir arada bir büyük bir iş yapıyorlar ki o kadar parası, para sahibi, güç sahibi olan pek çok adamlarımız var.
Not
Onlar bir şey yapmıyorlar.
Take, that one is taking care of four children
Mesela o biri var ki o dört tane çocuğu, çocuğu idare ediyor.
and managed to collect everything, translate everything, and make a book.
Ve her şeyi toplamaya ve ve bir kitap yapmaya imkan buluyor.
You cannot go, not even over there, they don't even have uh, Office Max.
Onlar bir gidemiyorlar. Onların orada bir of, Office Max'i bile yok. Bir e,
They have no Office Max.
ba, baskı, baskı yeri bile yok yani.
Stores them.
Ki, kitap bastırabileceği matbaa bile yok.
They buy small computer, small printer at home, and they print by themselves.
Evlerine küçük bir bilgisayar alıyorlar ve evde kendileri basıyorlar.
And they say this is
Ve onu kalıp yapıyorlar o kitaplara.
so now
Ve bunu insanlara dağıtıyorlar.
yes, that time the muhabbat will always be there.
İşte o vakit işte görüyoruz ki muhabbet oradadır.
Increase your life, problems that is
Her zaman artar. O insanların pek çok problemleri var ama bunu bize göstermiyorlar.
life.
Hayatlarını devam ettiriyorlar. O vazifeyi de devam ettiriyorlar.
Inshallah, may Allah make it easy.
İnşallah Allah bize kolaylaştırır.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Yeah.